Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi canlı yayındayızdır inşallah. Kayıt çekiyordur. Arkadaşlar tekrardan merhaba. İlk gösterim yapacağım birazdan. Yani haberiniz olsun. Zula oynayacağız sizlerle beraber. Gelin de bir sohbet edelim gençler yani. Kimse gelmiyor. Bir kişi var gelse ya. Ama kimse geleceğini zannetmiyorum. Gençler gelirsen sevinirim ya. Kurban olayım bir gelin. Bir kişi gelsin bari ya. Ne diyor maksimum zaman başladı. Kulları al diyor. Nasıl kardeşim? Şimdi anlamadım. Neyse ya ama. Neyse şu kasayı ben açayım. Tabii ki hiçbir şey çıkmayacak. Belliydi zaten. Oo, gümüş silah kasası verdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kelebek bıçağımı açtım. Ondan sonra Deagle 3 kartı falan. Yani ben bunu alamam. Neyse. Neyse. Altın veriyormuş galiba, anlamadım ki. Allah anlamadım hiçbir şey. Hadi gelin de bir oyun oynayalım. Dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bayağı kusura bakmayın. Üf, bu teklif çok iyiymiş abi. Vallahi çok iyiymiş. Şuna bak. Şu avuga bak be maşallah. Akıyor. Gençler bir kişi var gelse ya. Ben burada boşuna mı anlatıyorum şimdi?